Bana göre şunu bir kere net söyleyeyim ben. Dünya tarihinde bundan daha büyük bir alçaklık yoktur. Roma'dan, efendime söyleyeyim Stalin'den bilmem neye kadar. Bu tabii yetmez burada bunu tam anlatmak teferruata.
Siz yirmi yedi Mayıs mı yoksa askeri müdahalelerin böyle?
Bendeki hep, hepsi yirmi yedi Mayıs Yassıada ve sonu.
Ya o süreci, evet.
Yassıada ve sonu. Aynı insanlar. Buna cold blood murder derler. Yani yirmi yedi Mayıs sabahı on beş yirmi kişiyi öldürebilirlerdi. Burada bir heyecan söz konusu. Böyle bir şey yok. Gayet planlı bir şekilde, dünyanın en alçak şekilde bu insanlar aşağılandılar, işkence çektiler, suçlandılar. Yolsuzluk suçlaması biliyor musunuz? İdam edildikten sonra beraatle sonuçlandı. Ve Adnan Menderes'e prostat muayenesi yaptılar idama giderken. Ben size bir tane senarist getireyim Hollywood'dan. Bir alçaklık tasarlasın. Bu aklına gelmez adamın. Tabii bu beni şok etti. İkinci şok eden olay da Türk toplumunun duyarsızlığıdır. Ya ben zannettim ki bu hadiseler ortaya çıkınca toplumda bir patlama olacak. Mesela Dem Yayın Evi'ni kurup İmralı'da Üç Mezar kitabını yayınladım ve zar zor satıldı. Nazlı Hanım bir kitap yayınladı, o prostat muayenesini anlatıyor. Fiilen, teypten. Onu yayınladım. Hiç ses seda yok. Türk toplumunda, tabii benim topluma karşı, Türk, Türklere karşı, millete karşı saygım, kişisel olarak söyleyeyim, büyük ölçüde azalmıştır. Ben zaten Türk milletini yirmi yedi Mayıs'tan sonra üçüncü sınıf bir millet, millet durumuna koyuyorum. Ondan evvel birinci sınıftı.